Günaydın.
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 Seyit nerede?
Çiftliğe gitti.
Neden?
Annesinin mektubunu okumuş. Babasının da dün buraya geldiğini öğrendi.
Çalışanlarla konuşmuş.
Oğlum, Kurt Seyit'im, aslanım. Hasretle gelişini aylarca bekledikten sonra kavuşmamız böyle mi olacaktı? Zaman birlik zamanı oğlum. Ayrılık zamanı değil. Zor günlerimizde sana yakışan ocağının başında durmaktır. Ailene destek olmaktır. Babanın sana ihtiyacı var Seyit. Babanın oğullarına ihtiyacı var. İsyancılar toprağımıza, evimize göz diktiler. Babanı öldürmeye kalktılar. Osman babanı son anda kurtardı. O haini vurdu. Şimdi sen bize arkanı dönersen biz ne yaparız? Babanın en büyük hayal kırıklığı, en güvendiği kalesinin yıkılmasındandır. Seyit'im, yanlışından dön aslanım. Babana, atana karşı gelme.
Misafirlerini uğurladıktan sonra evine, yanımıza dön. Benim yüreğimi darda bırakma. Seni hasretle bekliyoruz. Gözlerinden öperim oğlum.
Ben biraz hava almaya çıkacağım. Günlerdir evdeydim.
Ben de sana eşlik edeyim. Atla dolaşmak ister misin?
Olur.
Fazla uzaklaşmak doğru değil.
Şuranın yanında ben olacağım. Merak etme.
Etmiyorum. Sadece dikkatli olun.
Özür dilemeye mi geldin?
Benim yüzümden hepinizin başının derde girdiğini biliyorum. Sizi öldürmeye çalıştılar. Onu da biliyorum. Benim burada kalmam hepiniz için tehlike arz ediyor. Burada kalıp size rahatsızlık vermeyeceğim. Her anlamda. Sevdiklerimin huzuru için Kırım'dan ayrılmaya karar verdim. Eğer benim nerede olduğumu bilmezseniz hepiniz daha emniyette olursunuz.
O kadınla birlikte yaşayabilmek için bu bahaneyi mi buldun şimdi de? Korkak bir Rus kızının fikirleri bunlar.
Bak baba, ben sana saygıda sevgide kusur etmem. Ama benim sevdiğim kadına yapılmış hakareti kendime sayarım. O benim evimde bir misafir değil. Benim hayatım ve geleceğim. Bu böyle bilinsin.
Derhal özür dile Seyit. Yoksa
Hayır baba, Şura için senden özür dilemeyeceğim. Esas söylediğiniz sözlerin için ben sizden özür bekliyorum.
payına düşen malını, bağını, bahçeni her şeyi alacaksın. Ama bu eve ne o kadını getir, ne de o kadınla birlikte yaşadığın müddetçe kendin gel. Ben seni hala cepheden dönmemiş farz ederek yaşayacağım.
Hayır.
Artık istediğini yapmakta serbestsin.
Seyit'im. Anneciğim.
Hakkını helal et.
Hayır. Hayır.
Abi hayır. Abi. Mahmut. Abi. Mahmut. Abi. Bir şey yok. Hayır. Gitme. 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 Annem babam sana emanet.
Seyit. Seyit oğlum. Seyit gitme ne olur.
Ben buradan bir an önce gitmek istiyorum.
Tamam. Birlikte gidelim. Seni annene götüreyim.
O kadar kolay mı?
Şura, benim sana bir şey itiraf etmem gerek. Kırım'a sadece direnişe katılmak için gelmedim.
Ben buraya senin için geldim Şura.
Benim için mi?
İyi olduğunu gelip gözlerimle görmek istedim. Mutsuzsan gözlerinden anlayacağımı biliyordum. Annene geri götürecektim seni. Şu an karşımda çok kederli bir kadın görüyorum Şura. Bence gitme zamanımız geldi. Seni burada bırakamam.
Kederimin Seyit'le hiçbir ilgisi yok. Ben sadece onun mutsuzluğuna sebep olduğum için üzülüyorum.
Gel benimle Şura.
Hayır, Seyit'i bırakamam ben. Ailemin yanına dönemem. Bunu Seyit'e yapamam. Onun ellerini bırakmam ben.
Ama gitmek istediğini kendin söyledin.
Evet, Seyit'le gideceğiz. Karar verdik. Karşı kıyıya geçeceğiz. Türk tarafına. Yepyeni topraklarda yaşamımıza, mücadelemize devam edeceğiz. Birlikte.
Ne zaman gideceksiniz?
Yakında. Çok yakında. Seyit geliyor.
Nihayet.
Dolaşmaya mı çıktınız?
Petro'yla dertleşiyorduk.
Gitmeye karar vermişsiniz.
Zamanı gelince hepimiz yolcuyuz. Yolunu değiştirmek zorunda kalan yolcular.
Ailenle vedalaştın mı?
Aileye ilelebet veda olmaz.
Haklısın dostum.